Yiğit ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yiğit yüzüyor. Yiğit silahınla bir sıksana su tabancanla. Su tabancanı sık bakalım bir. Bakayım. Nasıl su çıkıyor? Oo. Yiğit'in su tabancasıyla şortu da takım. Turuncu turuncu. Yiğit turuncuyu çok seviyor. İkisi de turuncu. Hmm. Yiğit'in çok güzel de böyle bir sulaması varmış. Çok güzelmiş Yiğit o da. Değil mi? Yiğit. Hadi su tabancandan sık oğlum. Ne demek o? <laughs> Ne demek o? Ne demek o? Yiğit. Battı. Yiğit'in suluğu battı. Hadi oradan şöyle bir çiçek sularmış gibi sula bakayım be. Dök bakayım böyle suyu. Çok güzel dökülüyor Yiğit. Evet. Ama yavaş dökeceksin. Öyle hızlı dökmeyeceksin. Sadece ucundaki olacak. Heh, öyle dökeceksin. Ama bence orayı ıslatmayalım çünkü ayağımız kayar oraya basarsak. Havuzun içine geri doldur sen, dök o suyu. Havuzun içine dök suyu. Dışına dökmeyelim bence. Çünkü orada geziyoruz, ayağımız kayabilir. Değil mi? Heh, orada oyna. Arkada da bizim flamingo geziyor. Flamingoyu bıraktık. Diğer çocuk havuzunda geziyor. Buralarda böyle çocuk havuzu. Çok güzel kayakları var. Ama Yiğit kaymıyor onlarda. Ne yapıyorsun Yiğit? Ay çok su doldurmuş Yiğit. Yiğit çok su doldurmuş. Su tabancandan hani bir su sık bana. Hadi bana bir su sık bakalım. Ama Yiğit elindekini çok sevdi. Hep onunla oynuyor. Su tabancasını bıraktı. Su tabancanı bıraktın onu görünce. Sık bana, bana sık bakayım be. Hadi beni ıslat be. Bomba mı? Bomba bitmiş. Aa, Yiğit bana geliyor. İnanmıyorum, Yiğit'e sık dedim. Vallahi da çok sıktı. Yiğit ıslattı beni. <laughs> Ay Yiğit. Eğlenceye devam etsin Yiğit. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.